Doğru biliyorsam Kaan Türkcan ve evet doğru şimdi gördüm. Samsunspor Gaziantep Futbol Kulübü ile karşı karşıya geliyor. Kaan Türkcan ve Arda Kaygusuz karşı karşıya geliyorlar. Şimdi 5. dakikanın içerisindeyiz. İki oyuncu da birbirini tartmaya devam ediyorlar. Fakat Gaziantep Futbol Kulübü sevgili Arda şu anda gole biraz daha yakın ama o top Ronaldo'nun gerisinde kaldı. Yalnız hücum devam ediyor. Bir offside beklentisi var ama offside yok. R9 1-0 öne geçiriyor Gaziantep Futbol Kulübü'nü. Evet. Kaan şu anda Arda'nın yarı sahasında yerleşmeye çalışıyor. Dikkat etmesi gerekiyor tabii. Burada Arda'nın switch hataları, savunma hataları pahalıya patlayabilir. Mbappe! O hatayı affetmiyor. Şöyle bir topu çekti burada. Arda şimdi Bellingham'la Haaland arasında paslaşıyor. Ne oluyor? 20. dakikada iki kez geliyor. İkinci golünü buluyor Arda Kaygusuz. Kaan Türkcan karşısında. Boşluk aramaya devam ediyor Kaan. Arda'nın savunması içerisinde kalabalık geldi bu kez. İçeride 3 isim birden var ceza sahası içerisinde. Graham Hansen ama çizgiye inip top. Bu arada savunmada bir hata. Ronaldo, Graham Hansen dışarıya çevirdi. Alexia Putellas'ın müdahalesine rağmen top Ronaldo'nun önünde kalıyor. Yarım saat geçmeden 4 gol izliyoruz. Bu ne biçim bir maç? Bu ne biçim bir yarım saat? Mbappe'nin önüne hücumda çoğalmak isteyecek Kaan. Şimdi o destek yaydan geldi. Geriye çekiyor burada Mbappe! Çeh'e rağmen Ronaldo burada 3-2 takımını öne geçirmeyi başarıyor. Diagonal bir pas Cafu'ya. Yarı sahasına tamamen yerleşmiş durumda Arda'nın ama bir top kaybı pahalıya da patlayabilir mi acaba derken şu anda savunmada yine bir hata. Ronaldo önüne aldı topu. Pasını veriyor. Gol pozisyonu, yine hata, yine gol. Kaan artık parmaklarını ısırıyor. Yapmış olduğu hatadan sonra hataların maça damga vurduğunu söyleyebiliriz. Bu maçın kahramanı şu ana kadar hatalar deyim yerindeyse. 3-3 Mbappe Ronaldo ikilisi. Yalnız bir top kaybı. Sağda bir koşu var. Derin bir pas. Tehlike. Graham Hansen! Arda da bu kez ben bu hatayı nasıl yaptım gibi bir surat ifadesini, yüz ifadesine daha doğrusu büründürdü kendisini. Yine bir hata. Basit bir hata. Yine pahalıya patladı.
Graham Hansen ceza sahasının içerisinde skoru bir kez daha, bu kez Kaan kaçmaya başladı. Şimdi de Arda kovalayacak. Parametreyi gözünün önünde bulundurması gerekiyor oyuncuların bu arada. Gole bir kez daha hem de çok kısa bir süre içerisinde molanın hemen ardından çok yaklaştı burada. Gaziantep Futbol Kulübü derken Virgil van Dijk bir kule gibi yükselip Arda'ya bir kez daha beraberliği getiriyor. Ne oluyor, bu ne biçim bir maç? Bir orada bir burada Kaan da ekrana baka kaldı, bu nasıl olur gibilerinden. Nefis bir mücadele sevgili Musa.
<laughs> Aynen öyle. Nasıl kelimeler kifayetsiz deriz ya.
Yine bir pas hatası, daha doğrusu top kaybı. Cafu çevirdiği top Mbappe kontrol, çevirdiği top direkten döndü.
Diğer köşe boştu sanki.
Eyvah eyvah, orada kalecisini de yönlendirdi. Arda Kaygusuz. Top direkten dönüyor. Günün en gerçekten tempolu, en ne olduğunu bir türlü kestiremeyeceğimiz maçlarından birini izliyoruz. Bu çok belli.
%100.
Alexia Putellas, Haaland geriye doğru çevirdiği top. Vieira doğru zamanda doğru yerde. Son artık oyun süresi içerisinde 15 dakikaya girdik. Çok keyifli bu mücadele. Bakalım nereye gidecek? Graham Hansen pasını veriyor. Offside yok. Ronaldo vuruyor ama Alisson Becker burada. Başarılı Arda bir kez daha maçta az daha öne geçecekti. Hakikaten her an her şey olabilir gibi görünüyor. Van Dijk! Arda da gülmeye başlıyor.
İnanılmaz.
Kaan artık neler neler yaşıyor bilmiyorum ama gerçekten kolu kırmamak için yapıyor olabilir bunu.
İnanılmaz.
Çok sinirlendi.